Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Büyük bir açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Epic paketten, Konami'nin hazine zincirinde hediye ettiği o Epic paketten bayağı bir açılım yapacağız. Sonrasında online maça çıkalım ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu hesap benim PES iki bin yirmiden hesabım. Geçen sezon bir iki ay Mert arkadaşımızdaydı. iki ay yanlış hatırlamıyorsam sıralama kasmak istemişti. İlk bine girmek istemişti. O zaman verdik kendisine. Bayağı da iyi sıralama yaptı. beş yüzlerde falan bitirmişti. En son şöyle oyun planı dediğimizde az önce de ben baktım, kadro bu şekilde. Biz de çok bozmayalım arkadaşlar. Bu kadroyla sahaya çıkalım. Uzun topla kontra. Şimdi epikler çıkarsak onları da ilk on bire yerleştirelim. Ama bir avatar seçelim. Ekstra. Az önce baktım avatarda yoktu. Hatta profil afişini de değiştirebiliriz. Oradan da bir hediye vermekte. Mert arkadaşımız daha önce beş yüz altmış sekizlere kadar çıktı az önceki kadroyla. Biz bir avatar seçsek. Ben Kaptan Tsubasa'yı seçeyim arkadaşlar. Arka plan rengi de şöyle hareketli bir şey olsun. Afişi de hazır buradayken değiştirelim. De buradan farklı bir şey seçsek. Şöyle ben sarı siyah olanı seçsem. Hazine zincirine geldiğimde benim diğer hesapta kötü şeyler vardı. Hani çok iyi değildi. Sağ olsun kanalımızdan birçok arkadaşımız hani verebileceğini söylemişti. Furkan arkadaşımızdan ve Baran arkadaşımızdan bol bol ücretsiz açmaklarını aldım ben arkadaşlar. Ücretsiz açmakları, ücretsiz açmakları koreografili. Messi Yamal koreografisi, onu da ekledim stadyuma. Az sonra maçı çıkarken onu da görürüz arkadaşlar. Bayağı bir ücretsiz açma hakkı. Yukarıda da kişilerin kullanıcı adları var. Aslında onlara istek atıp ama maça gelir mi bilinmez ama hani oda kurup onlardan da istenebilir. Yorumlarda birçok arkadaşımız da oda kurup sağ olsun birçok arkadaşı davet etti. Twitter'da da diğer topluluklarda da çok güzel hediye paylaşımları oldu. Ama bu işi suistimal edenler de olmuş. Parayla satmaya kalkanlar da olmuş. Konami o şeyleri hiç sevmez arkadaşlar. İşin içine para girdiyse orada yani hoşlanmaz bu durumdan. Umarız hani bu bedava açmalara önümüzdeki sezonlarda da devam ederler. Kaldırmasınlar. Güzel oldu. Ekstra hediye kazanmış olduk. Efootball parası ya da ücretsiz açma hakları. Şimdi iki yüz elli tane isim var arkadaşlar. Ben bir hesapta elli tane denedim. Vermedi. Bakalım bu hesabımız. Hani bu hesabımız da şanslı bir hesaptır benim eski hesabım. Eski zamanında da ücretsiz epikler çıkarmışlığımız olmuştu. Az eFootball parasına falan. İnşallah bugün de şu Fernando Torres'i çıkarır mıyız acaba? Bu kartını bir deneyelim arkadaşlar. Toplamda seksen dört tane açacağız. on on açalım. O siyah topu görür müyüz? Daha ilk başta gördük ama kim gelecek? Hadi be Fernando Torres. Sol kanat. Park Ji-sung vardı değil mi içeride? Ama iyi başladık. Daha ilkinde epic çıkardık. Park Ji-sung'un gelişi de bu şekilde. Kapışma serimize de ben dedim ne güzel epic geliyor arkadaşlar. Yanında o çatapatlar patlıyordu. Renkli kart verdi Konami ama üç tane renkli kart geldi. Bir tane epic. Harika başladık. İnşallah böyle devam eder. Üst üste epic verir mi? Bir top daha olmadı. Sanki on tane standart kart. Aa, bir tane daha renkli verdi arada. Bunları da siler seçmeni güç, güçlendirici kazanırız olmadı.
Bu sefer on standart kart gibi. O bir tane yine renkli verdi arada. İçeride iki yüz yirmi tane isim. Fernando Torres hala durmakta. Kırmızı alıyor yürüyen bir santrafor. İki tane renkli kart isim. Yine olmadı. Ya ilkinde ne güzel başladık arkadaşlar. Ama devamı istediğimiz gibi değil. otuz dört tane daha açma hakkımız var. Bence bir tane daha epic gelir. Hani o da Fernando Torres olur mu? Raul gelmese bir bir ilerleyelim biz. Son şöyle yapayım ben. Birlikleri bir bitirelim. Son onlu kalsın. Son on üç açma hakkımız. Yine olmadı. Son on iki. Hadi be Konami. Kaleci geliyor. Standart kart kaleci. Bu son birli açmamız olsun. Sonra onlu açarız arkadaşlar. Bir birli açılımlardan ne yazık ki iyi futbolcu gelmedi. Son onlu. Fernando Torres için son şansımız. Siyah topla başladık. Çok güzel bitiriyoruz. Stoper Baresi geliyor. Ama kesin Baresi bizde vardır arkadaşlar. Konami bir ara Baresi'yi bedava açmaklarını eklemişti. Ben Baresi'yi o zaman çıkarmıştım. Hatta iki defa bile çıkarmış olabiliriz. O derece. Hesaba bakalım. Bence Baresi bir ya da iki defa olabilir. Epiklerimizi çıkardığımız epikleri şöyle kadroya alayım ben arkadaşlar. Baresi'yi bir kenara yerleştirelim. Stoperimizi şöyle şimdilik çeksem. Bir de Park Ji-sung vardı. Onu da deneyelim. İkisiyle maça çıkalım. Göbekte kullanabiliyoruz kendisini. Şöyle sol göbek yapalım. Seviye antrenmanı hızlı bir şekilde fullleyecek olursak çok fazla antrenörümüz var. doksan yedi bin D P. Baresi seviye antrenmanı ne kadar istedi? doksan sekiz bin yüz. Şeyi merak ettim. Baresi'den bizde kaç tane var? Ama bunları bir fullleyelim. Otomatik değilmiş. Tavsiye edilen dedik. Şimdilik böyle kalsın. Güçlendirici basmayalım arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesi. Park Ji-sung seviyesi yüz iki. Bir seviye daha belki yükselir. E, pozisyona da stoper diyelim. Bir tane varmış. Ha, ben daha fazla vardır diye düşünüyordum. Sadece bir kere. Eskiden çıkarmışız. Eskiden çıkardığımızda tek güçlendiriciymiş. En azından şimdi iki güçlendiricili kartını çıkardık. Bir seviye daha seviyeyi yükseltmiş olduk. Şimdi bu hesap eski hesap olduğu için birçok efsanenin tek güçlendiricili kartı var. Hatta şöyle bir kadrosuna da bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. P E S zamandan da isimlerimiz var. Süper Lig Showtime'ları geldiğinde ben bu hesabımdan hep açılımlar yapmıştım. Tek güçlendiricili çok güzel isimlerimiz var. Birçok isim hesapta bulunuyor anlamda. Tabii şimdi iki güçlendiriciler, değişik değişik güçlendiriciler var. Elimiz birine dokundu. Big Time kartlar. Aşağılara doğru indikçe de P E S zamandan kartlara doğru ineceğiz. Immobile'nin adaylı sözleşme kartı Lazio'dayken.
Renkli kartlarımız. PES zamandan kartlar. Neymar, Patrick Vieira gibi. Daha da aşağılara indiğimizde PES zamandan şu kısımda bayağı bir kart. Pepe futbolu bıraktı. O zaman Portekiz paketini aldık herhalde. Stoper kartı. Wan-Bissaka'nın United'dan bu kartı aslında iyi bir kart. Hala kullanan arkadaşlarımız var şu kartı. Sergio Ramos, Roberto Carlos, David Beckham, Cruyff'un PES zamandan kartları, Rashford'un şu kartı PES zamanında harikaydı arkadaşlar. Değişilmezim de o zaman çok yüksek seviyeliydi. yüz iki idi galiba. Oyunun en yüksek seviyeli kartlarından bir tanesiydi. Harika bir santrafordu. Rummenigge, Rashford çok iyiydi. O PES iki bin yirmi yirmi bir zamanlarında. Van Bastenler. Burada aşağıda diğer isimler. PES zamandan birçok efsane isim. Bunların birçoğunu da G P ile çıkardım arkadaşlar. Sarı efsaneleri Konami G P ile pakete ekliyordu. Bende efsane çok yoktu ama G P çok fazlaydı. Ben hep G P kasardım. Çünkü o zamanlar G P ile de açılımlar gerçekleştirebiliyorduk. Efsaneleri sonra Konami bir, e, G P ile açma hakkına koydu. Oradan çoğu G P ile ben efsaneleri çıkardım. Kırmızı değil de sarı efsaneler hep oradan gelmişti. E şimdi biz bu kadroyla oynayalım o zaman. Değiştirmeyeyim. Şimdilik böyle başlayalım. eFootball Ligi'nde de bu hesapta tabii maç oynamadık. Üçüncü klasmandan başlayacağım arkadaşlar. Şunu merak ediyorum. Şu an bana sıralamamı göstermiyor. İlk bir milyona giren hesaplara, e, Showtime Isco hediye edilecek ya. Mesela bir maç oynayalım. Sıralamayı merak ediyorum. Üçüncü klasmanda başlayan birisi bir milyon kaçıncı sıralarda olacak? Ben bu hesapta sıralama kasmayacağım arkadaşlar. Hani çünkü başka bir arkadaşın da hakkına girmeyeyim. Çünkü Isco'ya da yani ihtiyacımız yok bu hesapta. Çünkü sıralama kasan arkadaşlar var. Onlardan, o arkadaşlarımızdan birisi almış olur. Ben sadece bir maçı oynayayım diyorum. Sıralamamıza bir bakalım. Ben bir milyonun dışında kalayım ama bir milyon içine girmeyeceğim arkadaşlar. Poyraz Ali Junior. Mert arkadaşımız en son Marsilya'yı seçmişti. Öyle kaldı. Biz de devam edelim. Rakipte epikler var. Kadro gücü üç bin iki yüzün bir tık altında. üç bin yüz doksan dokuz. Lukaku'su var. Yamal'ı var. Bu Yamal tehlikeli ama bomba şut becerisi vardı. Pique'si var. Pek böyle rakiplerimizde görmediğimiz stoper futbolcusu. Kalede Oliver Kahn. Burada Forlan'ı ofansif orta sahada kullanıyor. Rakip arkadaşımızın stadyumu da bu şekilde. Şimdi basayım ben. O da basmadı. Ben de stadyumu inceliyordum. Böyle sağ kenarlara renklere falan bakıyordum. Orada Yamal çok iyi geçti. Maldini kaçırdı. Orada şık bir çalım nerede olmadı. Rummenigge'nin pası Osimhen'e geçmedi. Aslında ben şurada elini kaldıran Gullit atacaktım. Basalım, burada belki hata gelebilir. Bir ittirsem. Faulsüz aldı Osimhen. Gullit'in kafası top ağlarda. Offside yok. Gullit topu ağlara yolladı. Osimhen'in de güzel bir ortası. Orada faulsüz omuz darbesiyle aldık topu. Rakip ama çalımı seviyor. Az önce Yamal'la güzel bir çalım denedi.
Enfes bir gol oldu.
Park Ji-sung. Oo, çok iyi geçti orada. Lukaku ile çok iyi döndü. Gol sevinci yapıyor. Bu isim Philipp Lahm. Vur be Philipp Lahm. Önü de açık. Şöyle bir ileriye doğru yollasak. Hadi be Osimhen. Ayak koyamadı o topa. Baresi. Şöyle ben bir Osimhen'e doğru yollasam. Hava topları iyi. Gullit. Haydi bir vuruş. Offside yok. Rummenigge tekrardan öne geçirdi bizi. iki bir. Park Ji-sung pas basmadı orada ilk başta. Çok sert bir şut. Şu topu kaldırsak bomboş orası. Stojkovic.
Two added minutes has been indicated.
Çok güzel. Ben Stojkovic'i beğenmiştim arkadaşlar. Bedava epic açılıma alıp denediğimiz bir isimdi galiba. Ya da rastgele çıkarmıştık. Alıp denemiş de olabiliriz. Bu hesabımızda çok güzel maçlar çıkardı. Yani özelde de rastgeleye gelmişse kullanılabilir. Bir ara bedava epic paketi Cannavaro'lu paketteydi galiba. Ben beğendim. Birçok şey var adamımızda. Hücumda da etkili bir isim. Burada yan dışıyla çok güzel köşeye yuvarladı. Mbappe, Stojkovic, şöyle Osimhen, Gullit'i gördük. Osimhen top ağlarda. Güzel paslaşmalar oldu burada. Gullit, Osimhen işbirliği. Gullit'e ardından tekrardan boş pozisyondaki Osimhen temiz köşeye vurdu. Golümüzü kaydettik. Ekip arkadaş oyundan çıktı. Ben aslında maçın sonunda duraklatıp çıkmayı da düşünüyordum. Sıralama kasmayacağımız için. Bir bakalım ama galibiyet aldık. Üçüncü klasmanda bir galibiyette sıralamamız ne oldu arkadaşlar? En azından onu da görmüş olabiliriz. Çünkü bu sefer çok fazla oynayan kişi var eFootball Ligi'nde. Eskiden bu kadar oynayan yoktu ama bedava Isco hediyesi olduğu için aşağılardan yukarıya çok fazla çıkan kullanıcı olmakta arkadaşlar. Olabildiğince yukarıya çıkmak lazım. Şu an bir milyonda bile olsak atıyorum dokuz yüz bindeyizdir ama aşağıdan bayağı gelen var. Geçilebiliriz. on bir Eylül'e kadar süremiz var. on bir Eylül'de o kapanışta artık sıralamamız önemli. Mesela şu an ben bir galibiyet aldım. üç milyon altı yüz binlerdeyim. Eskiden böyle değildi. Şu an yani yukarıya doğru bayağı bir gelen var arkadaşlar. Üçüncü klasmanda şu an buralarda olmak yetmiyor. Yani üçüncü klasmana çıkmak yetmiyor. O derece. Konami Futbol Ligi'nde maçlar oynanmasını teşvik etmek için böyle bir şey yaptı. Yani hedefine ulaştı diyebiliriz. Çok fazla online maç oynanmakta. E, çıkardığımız oyunculara baktığımızda Baresi uzun boylu değil ama yerden iyi bir isim arkadaşlar. Park Ji-sung da böyle takım oyuncusu. Çok yüksek seviyeli değil ama iş gören de bir isim. Bedavaya çıktı. Tabii ondan çok daha iyi oyuncular da yer almakta. Fernando Torres'in o kartını deneyemedik. Belki başka bir hesabımıza gelirse orada deneriz arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Güzel açılımlar diliyorum. Hoşçakalın.